Hoş geldiniz. Sultan Kabus, tabutun üzerindeyken bile halkına ve tüm dünyaya büyük bir hikmet öğretti. Bir insanın hayatında ve öldüğünde gerçek tevazunun nasıl olacağını öğretti. Sultan Kabus'un cenazesinde herkesi ağlatan, sevenlerine başsağlığı dileyen inanılmaz bir sürpriz ortaya çıktı. Bizi affet, bizi bağışla ey Ebu Said. Elveda. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kabus, bin yedi yüz kırk dört yılından beri El Said Hanedanlığı tarafından yönetilen Umman'da tahta geçen sekizinci sultan olmuştu. on sekiz Kasım bin dokuz yüz kırkta Züfar'da dönemin sultanı Said bin Timur'un tek çocuğu olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli sekizde gittiği İngiltere'de Sandhurst Kraliyet Askeri Akademisi'nde iki yıl eğitim aldı. İngiliz ordusuyla Batı Almanya'da altı ay görev yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında ülkesine dönen Sultan Kabus, yaklaşık elli yıl boyunca Umman siyasetinde etkin bir rol üstlendi. Sultan, münzevi ve muhafazakar bir lider olarak bilinen babası Said bin Timur'u bin dokuz yüz yetmiş yılında bir saray darbesiyle tahttan indirdi. Henüz yirmi dokuz yaşında ülkenin lideri oldu. Babası Said bin Timur döneminde ülkede radyo dinlemek ve güneş gözlüğü takmak gibi yasaklar bulunuyordu. Ayrıca kimin evlenebileceğine, eğitim görebileceğine ya da ülkeden ayrılabileceğine Said bin Timur karar veriyordu. Sultan Kabus tahta geçtikten sonra modern bir hükümet kurmak istediğini ve petrol gelirini ülkeyi geliştirmek için kullanmak istediğini açıkladı. Liderliğinin ilk yıllarında ülkenin güneyindeki Züfar eyaletinde çıkan ve Marksist Halk'ın Yemen Demokratik Cumhuriyeti tarafından desteklenen isyanı İngiliz Özel Kuvvetleri ve Ürdün'ün yardımıyla bastırdı. Dışişlerinde tarafsız bir politika izleyen Sultan Kabus, iki bin on üç yılında A B D ile İran arasındaki gizli görüşmelerde aktif rol oynadı. Bu görüşme iki bin on beşte iki sene sonra tarihi nükleer anlaşmayla sonuçlandı. bin dokuz yüz doksanda İran Kuveyt'i işgaliyle başlayan krizde Irak'a karşı A B D öncülüğünde kurulan ve kırk ülkenin katıldığı koalisyona katılsa da Bağdat'taki Saddam Hüseyin yönetimiyle ilişkilerini tamamen kesmedi. Kabus, bin dokuz yüz doksan dörtte de İsrail Başbakanı İshak Rabin'i başkent Muskat'ta ağırlayarak tarihte bir İsrail Başbakanına ev sahipliği yapan ilk Körfez ülkesi lideri oldu. Sultan Kabus karizmatik ve vizyoner biri olarak görülse de ülkedeki yönetimi tek elde toplayıp muhalif sesleri bastırmakla eleştiriliyordu. iki bin on birde Tunus'ta başlayıp Arap ülkelerine yayılan protestolar sırasında Umman'da da aykırı sesler daha yüksek çıkmaya başladı. Binlerce kişinin sokağa çıktığı gösterilerde yolsuzluğa son verilmesi Maaşlara zam ve daha fazla istihdam çağrıları yapıldı. Gösteriler daha sonra güvenlik güçleri tarafından biber gazı, plastik ve gerçek mermilerin kullanıldığı müdahalelerle bastırıldı. Protestolarda iki kişi öldü, çok sayıda kişi de yaralandı. Gösteriler ülkeye büyük bir değişim getirmezken Sultan Kabus ülkede uzun süredir bakanlık yapan bazı isimleri yolsuzluk yaptıkları iddiasıyla görevden alarak gösterilerin tansiyonunu düşürmeye çalıştı. Danışmanlık Konseyi'nin yetkilerini artırıp kamu sektöründe daha çok iş olanağı sözünü verdi. İnsan Hakları Komitesi'nin belirttiğine göre o zamandan beri yetkililer muhalefet eden yerel bağımsız gazetelere, dergilere ve kitaplara el koymaya devam ediyor. Ülkedeki insan hakları ihlalleri ve ifade özgürlüğüne yönelik baskılar nedeniyle Muskat yönetimine yönelik eleştiriler de sürüyor. Sultan Kabus'un cenazesinde en dikkat çeken sürpriz, bin dokuz yüz yetmiş yılında iktidara geldiği gün kendisine getirilen araba oldu ve onunla kabrine taşındı. Burada bir hikmet var. Seni makam mevkiye taşıyan vasıta gün gelir başka yerde de lazım olur. Onun için onu ihmal etme ve ondan kurtulmaya çalışma. Başka bir hikmet daha. Hem de bu araba antika sayılacak kadar eski bir arabadır. Onun için bir sultanın cenazesini onunla taşımak çok büyük bir tevazu göstergesi ve ahiret yolculuğunda dünyalık olan en ucuz şeyi kullanmak gerektiğini gösterir. Yoksa orada pahalı, son model arabalar da vardı sultanı taşıyabilecek. iki bin yirmi yılında dünyamızdan ayrılan Sultan Kabus'un cenazesi, elli yıl önce kendisini padişah olduğunda taşıyan arabanın aynısı, taputunu da taşıyan araba oldu. Umman gazetesi Roya'nın yayınladığı bir raporda Range Rover'ın üretimdeki en lüks İngiliz otomobillerinden biri olduğu, ardından otomobilin son yıllarda büyük bir gelişme gösterdiği, ancak sultanın arabasının ilk nesillerden biri olmasına rağmen sadece tadilat ve onarımlar dışında hiçbir değişiklik olmadan elli yıl boyunca elinde kaldığı ve onu Muskat'tan getirdiği ilk günden itibaren elli yıl boyunca kullandığı yayımlandı. Umman Sultanlığı'nda merhum Padişah Kabus'un cenazesi için bir tören düzenlendi. Arap Yarımadası'nın güneydoğusunda yer alan Umman Sultanlığı, Körfez'in İsviçre'si olarak bilinir. Kuzeyde ve kuzeybatıda Birleşik Arap Emirlikleri, güneyde ve doğuda Umman Denizi, batıda Suudi Arabistan, güneybatıda ise Yemen Demokratik Halk Cumhuriyeti ile komşudur. on bir Ocak iki bin yirmiden bu yana ülkeyi elli yıllık hükümdar Sultan Kabus'un ölümü üzerine kuzeni Sultan Haytam bin Tarık El Said yönetiyor. Sivil itaatsizliğin görülmediği ülkede hukuka ve devlet kurumlarına tam bir saygı söz konusu. Tarih boyunca önemli bir deniz ticaret merkezi olan Umman, eşsiz kıyı güzellikleri ve tarihi yapılarıyla dünyanın her yerinden milyonlarca turistin ilgisine uğrayan bir ülke. Büyük bir kısmı çöller ve dağlarla kaplı olan Umman toprakları, volkanik patlamalar da meydana geldiğinden ateşin anası olarak da bilinir. Umman'ın uçsuz bucaksız çöllerinde kamp kurup develerle seyahat edilir, muhteşem kanyonlar gezilir, tertemiz ve bembeyaz kumsallarında denizin keyfini çıkarabilirsiniz.
En eski yerleşim yerlerinden biri olan Umman, yedinci yüzyılda İslam dinini benimsemiştir. on beşinci yüzyılda Portekizliler almış olsa da ülke sonraki yüzyılda Osmanlıların kontrolüne geçmiştir. on sekizinci yüzyılda Portekizlilerin Mombasa ve Zanzibar gibi Doğu Afrika'da bulunan sömürgelerini ele geçiren Umman'da çıkan iç savaşlar sonunda Ahmet İbni Said Sultan olarak seçilmiştir ve ülke günümüze kadar aynı hanedanın üyeleri tarafından yönetilmektedir. bin dokuz yüzlü yılların ikinci yarısında petrol üretiminin başladığı ülke daha da güçlenmiş, bin dokuz yüz yetmişte Kabus bin Said'in babası Sultan Said'i devirmesinin ardından sosyal ve ekonomik alanda pek çok yenilik yapılmıştır. Sultan Kabus bin Said yönetimi ele geçirdiğinde ülkede modern çağın ışığını yaktı. Dış politikasını Umman'ın dünyanın en güvenli ülkelerinden biri olmasını sağlayan köklü temellere ve ilkelere göre oluşturdu. Bugün ülkenin refah çizgisindeki mevcut konumu Sultan Kabus bin Said'in ülkesine cömertliğinin ve ileri görüşlülüğünün bir sonucudur. Umman'ın Dofar bölgesinde bulunan ve Dünya Mirası listesindeki Samahram'daki kazılar, bölgedeki insan varlığının günümüzden altmış bin yıl önceye Paleolitik çağa kadar dayandığına dair yeni kanıtlar ortaya çıkardı. Ayrıca bazı kalıntıların Neolitik döneme milattan önce beş bin dört bin kadar uzandığı da konuşulanlar arasında. Bahla'daki Salut arkeolojik alanında bulunan kalıntılar milattan önce üç bin yılına kadar uzanıyor. İki tarafı denizle çevrili, beyaz kumları ve berrak sularıyla meşhur olan Umman, üç yüz dokuz bin beş yüz bir kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Umman'ın çok geniş bir bölümü çöllerle kaplı olduğundan ülkede karakteristik bir bitki örtüsü gözlenmez. Ülkenin çöl olmayan kısımlarında step bitki örtüsüne rastlayabilirsiniz. Dağlık alanlarda son derece ilgi çekicidir.